Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere oyunlarımı inceliyoruz. Part 1 diye bir video çekiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce şurada Hay Day'imiz var. Şu şekilde. Hay Day'de böyle hayvan çiftlikleri falan oluyor. Yani tarım işi gibi bir şey yapıyoruz. Şurada voleybol arena var. Burada nail salon ama Hello Kitty'nin. Sonra burada Craftsman var. PUBG var. Hatta ben size demiştim, bir tane videoda çekmiştim. Ben bile PUBG oynamıyorum, bu kız oynuyor diye. Olmadı, dur. Ayman görüyorsunuz zaten PUBG'yi. Ama like değil, normal mobile olanı. Sonra bir dakika, şurada bir tane dişçi oyunu var. Neden böyle bir şey var bilmiyorum. Burada da bir tane Brawl Stars'ımız var arkadaşlar. Şimdi hepsini teker teker girip gösteremem. Ama şuna bir isim bulabiliriz bence. Klavye neden mavi? İsmi ne olsun? Bakalım. Eğlence dükkanı. Tamam. Oldu. Bence güzel oldu. Oldu yani. Yani arkadaşlar ben şimdi içine, bunların hepsine giremeyeceğim için zaten PUBG Mobile'ya annem izin vermeden giremiyorum. Neden gireyim zaten annem izin vermeden. Böyle. Vay, buna ne oldu? Ay. Oralara ben sansür falan koyarım boş yere. Evet arkadaşlar, şu an bu şekilde oyunlarım. Bu bir dahaki videoda Hay Day ve Voleybol Arena oynarız. Sonrakinde Nail Salon ve Craftsman oynarız. Sonra PUBG Mobile ve Dance Teas. Neyse de, neyse ne. Sonrakinde de en son yani Brawl Stars oynarız arkadaşlar. Şimdilik sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.